12.000 abone Pelin var burada.
Yeniden merhaba.
<laughs> Baba bana da teşekkür etsin ya. Bana da teşekkür et ya.
Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Allah razı olsun sizlerden. Akşamdan beri çok mutlu oldum. Kanalı açtığım ilk günden bugüne kadar herkese teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Pelinizm bellidir.
Akşamından da Pelin kızım kurban olurum. Ben hepinizin babaannesiyim. Hepinizin anneannesiyim. Hep dualarım sizlere, canlarım. Sizler beni mutlu ettiniz. Allah da sizleri mutlu etsin inşallah. Melekler sırtınızı sıvasın. Allah sevdiklerinize bağışlasın.
Abi karta para yatırdım geldim yineden
Canlarım, ben de sizleri çok seviyorum. Pelin yavrum, hep torunlarım seni izliyorlarmış. Bak hele Allah işini rast getirsin. Nasıl mutlu oldum.
Hı.
Güler yüzüne. O hep senden çağrına hep cevap verenlere, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Dalga geçmiyorum oğlum, manyak mısın? Bunu nasıl dalga geçmiyorsun bu content'le? Deli misin sen? Keşke bana da teşekkür etse. Goddamn. Kızım. Mice Will'i de yazsana. Akupunktur ikinci ay için. Mice Will. Çok çok teşekkür ederim Cömert Nötrü. Öpüyorum seni de. Seni de kalpliyoruz. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Kurusun. Çok tatlı oğlum. Fake hoş geldin bu arada ama çok fazla para attın. Dur artık yeter. Biraz... Evet ya, gerçekten babaanne şefkati arayınca gir ya. Videoların hani şey olayı çok sevimli yani. Babaanne sadece böyle açıp şey yapmıyor. Al yemek tarifi. Öyle bir şey yapmıyor. Bir 3 dakika sana şefkat veriyor. 3 dakika ilk başı bir intro full şefkat. İnanılmaz. Biz de yorumlara Kaanflix'ten geldik yazalım. Yazın istiyorsanız. Belki teşekkür eder bana da. <laughs> Ya da etmesin, teşekkür ederim. Ama güzel tatlı kalmış. O yüzden.
Kaan.